To the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Ah be kardeşim. Kaç defa ıssız bölgelere o arabalar çekildi ya. Hı?
Kaç manzara devrildi.
Sen adamsın lan.
Sinirim bozuldu.
Okey. <laughs> Bu bir ara Efkar yayınında montajeri konuk alacağız belli. Şimdi Mert'in dolu dolu listesini dinledik. Montajer'in dinledik. Fulya'nın dinledik. Beskok var. Beskok'a bakalım. Kordi senden ümitliyim. Beskok, bak Beskok'un tarzını yine merak ediyorum.
Ne anlamda abi? Çok beklenti vermek istemiyorum sana.
Ben bilmiyorum neler dinledi. Sen bu işten anlayan adamsın bir de.
Abi ben değişmez ya. Yıllardır aynı şeyleri dinliyorum. <laughs> Aynı.
Kendi parçanı ne kadar dinledin çok merak ediyorum.
Abi ben onları Spotify'dan dinlemiyorum.
Evet, şurada çıkacak kesin.
<laughs> Kendim kayıt alıp dinliyorum. <laughs> Normal bilgisayarda kaydım var.
Öyle demesen daha iyi olurdu kanka. <laughs> Şaka yapıyorum.
Aa ben rakip firma mıyım? Spotify aramızda dargınlık olmasın.
<laughs> Ya bu adam kendi yapıyor da. Bak Besko'ya bakalım, sonra Kordi'ye bakacağım, sonra da benimkine bakarız. Şaka yaptım bu arada. Harbi istediğinizi söyleyin ya. Spotify dostumuz ya. Medya oynatıcıyı veriyorum. Bir önce Besko dinleyelim.
Merhaba. Spotify özetimiz çıkmış. Ben bu sene sanırım en fazla Imagine Dragons ve CMS diye bir grubun iki tane şarkısını dinledim. Muhtemelen özetimde onlar çok çıkar diye düşünüyorum. Öyle.
Allah evde. <laughs> Arkadan da bir daha gelsin çok ya.
Allah evin içinde.
<laughs> Evet. Beskak bakalım şimdi neler dinlemiş bir görelim.
Beskok şöyle ayıp olmasın diye gülüyor bazen bize, bir gün bıçaklayacak harbi sinirlenip.
Evet ben de korkuyorum.
Bilirim.
Başlatıyorum özeti. Beskok'un, Berk'in ses kalitesi kötü dedi. Önceden duyurmuştu. Tam Beskok tarzı parçalar bak. Pop, rock, Türkçe rock, indie, modern alternatif rock. Sen bayağı takılıyorsun ha.
Araya karışık.
Beskok'un İzmir gelir mi? Ah lan.
Eskişehir'le ortak dinliyormuş daha çok. Değil mi? Bunun amacı bu. Bu şehirdeki dinleyicilerden daha çok yaşlı amca Emre Fer.
Evet. Özellikle en çok dinlediği şu 3 sanatçıyı en çok dinleyen şehri söylüyor.
Evet. Eskişehir'miş. Burası aslında çok tatlı. Bölge bölge söylediği için. Benden Samsun çıktı abi. 366 şarkı çalmış.
E sen bayağı tek attın oğlum her şeyini. Önceden bakıp mı söyledin lan?
Yok hayır. Çoğunlukla bu grupları dinlediğim için.
Ha zaten biliyordun ne olacağını. Ulan bir ara ne çok çalıyordum yayında bunu ya.
Imagine Dragons ya.
Vallahi. Şu hızlı geçeyim, sesi biraz şey olmasın hani kötü kayıt aldığı için hızlı geçiyorum. En çok dinlediği ay Mart'mış. Yaşlı amcayı dinlemiş yine Mart'ta. Temmuz'da ne olmuş? Billy Plekabo. En çok dinlediği sanatçılar da buradaymış. Güzel. Vallahi tebrik ediyoruz kardeşim. Güzel bir tarzım var. Ve de yakışıyor. Besko'ya yakışıyor bu tarzlar.
Adamın tarzı bu abi zaten.
Tarzı bu. Gelelim namı değer rapçi Kordi'ye. Yok lan bu Syna'nınki.
Biraz şey.
Dur bakayım.
Selamünaleyküm.
Bir dakika bir dakika, bu Syna'nınki olması gerekiyor. Seninkini daha indiremedim.
Ben Koray'ınkini izledim.
Ya Koray'ı da çok merak ediyorum, dur.
İzledim.
Syna!
Kör kardeşim benim.
<laughs>
Lan sana ne oldu Koray?
Kardeşim motordan indim bunları.
Koraycığım ya bir şey söyleyeceğim. Senin ilişki ne zaman başlamıştı Koray?
Abi 7 ay oldu ya.
Tamam abi.
Ya demek ki tamam.
Mesela şimdi ona şeye bakmak lazım. 7 ay öncesinde ne dinliyordu, şu an ne dinliyor?
Hayır işte.
Onu da göstereyim.
Bence bunlar 7 ay öncesine ait Johnny. Burada ne olduğu belli.
Tabii oğlum.
<laughs> Burada ne olduğu belli.
Orada ne yapıldığı anlaşılıyor diye tahmin ediyorum.
Aynen öyle.
Eksik sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Binlik bir
Burada şeyi böyle diye böyle koyuyor.
yüksek suda yüzdüm eksi Fahrenheit'a bu kanyon. Ziralım yam yam altını sikiyim lanet. Benim titanyum. Ben makinalı sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akava.
Eskişehir çıkmış yine. Motive, Ati.
Eskişehir çok fazla müzik dinleyen bir şehir olabilir ama bak çok farklı sanatçılar da çıkıyor.
Genç yok, genç.
Herkes de Eskişehir var bu
Evet, çok genç
Evet.
arada ya.
var ya.
Ay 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 ay.
Ah lan.
Ah lan.
Edit izliyorum şu an.
Sırrın vardır bazen limitörlerin farklıdır.
Güzelmiş güzelmiş, liste güzelmiş.
Liste güzel, ben de beğendim.
Beni çok geç kaldı heveslerim kursamda. Lütfen uzatma, yolum yol değil, ölüm 15 adımlık uzakta.
Все в порядке, веришь, гражданин начальник?
Dostum Alexander.
Eightborn özlenmiş.
Evet, hazırlıklar başlamış.
Вылетает этот серый дым.
Ben montajlardan az dinlemişim ya.
Oo evet, montajer çok dinlemiş ama ya. Bu yine 41K da.
Bak 26 Ekim'de bir şey olmuş abi.
717 dakikada en çok 26 Ekim tarihinde dinledim. E oğlum.
10 saatten fazla, 12 saat dinlemiş. Ne yaptın lan
Allah Allah. Açık mı unuttun yoksa harbiden kafa mı yandı?
Açık unutmuşumdur abi ya.
Çok işim var, yok sana gel.
Oğlum bir an dedim ne oluyor? <laughs> Harbi bir an böyle bir 2 saniye error yaşadım ha.
Koray'ın bildirimi gelmiş değil mi?
Evet ulan dedim bir karışıklığım yaptım. Tekrar olalım mı? Çok soğudum vallahi, kalsın. <laughs> Bay bay.
Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Artık gelme gel desem de kendimi odalara. Eğlenirken seni bekleyen o çocuk
Syna'nın beyninin içine girmek istedim ya.
affetmez. Ben eriyip giderken
Rahat edersin gibi abi.
<laughs> Uyuyor değil mi? Düğünde uyuyor böyle. Rahat edersin abi diyor.
Böyle yapmasaydım.
Vay vay.
Mert'in de böyle ya.
Semih Cenk'in olmadığı liste yok galiba ya.
Bir yerden giriyor hep.
Başladı edit.
Evet, Ocak bir de. Evet, ilk beşi de Syna'nın buymuş. Devamında bir şey çıkıyor muydu? Oğlum sen ne yaşadın bir sene içinde?
Geliyor bana.
Bayağı değişik kafalar yaşamış Syna ya. <laughs> Vallahi en ilginç liste buydu bence.
Koray bir yerde çok mutlu olmuş herhalde. Hani gelmişken.
Evet, bir yerde hüzün var, bir yerde mutsuz, bir yerde halay var, bir yerde gazlama var. Her şey var adam. Nereden nereye harbiden?
To the sun, I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.